Kiddie Planet TV.
Hey Reksi, Lofi, hadi gel, macera başlıyor, eğlenceye başla. Renkli yollar hızla döner, bugün yine süper bir gün var. Zıpla zıpla dön hızlıca, Reksi ve Lofi burada. Koşup güler, oyun kurar, her şey olur bir anda. Ben de varım, ben Bobby ve bir de Bobby var. O da maceraya renk katar.
Reksi ve Lofi'nin Maceraları.
Hey Reksi, yine hangi işe yaramaz icatla uğraşıyorsun?
Aa Lofi, sana göre her şey işe yaramaz zaten. Bu mini su değirmenini yaptığımda çok işimize yarayacak.
İyi de Reksi, suyu nereden bulacağız?
Merak etme, onu düşündüm.
Bence işe yaramayacak.
Sana soran olmadı Bobby.
Tamam, bir şey demedim ya.
Peki Bobby. Zor oldu ama. Gördün mü Lofi? Sonunda bitti.
Yardım edin, yardım edin.
Duydun mu sesi Reksi? Birilerinin bize ihtiyacı var.
Aa, ses çok yakından geldi. Sanırım mağaradan geliyor.
Ne duruyoruz Reksi? Hadi bir an önce gidelim o zaman. Beni takip et, ben yolu biliyorum.
Lofi,
Daha önce böyle bir ses duymadım. Sence bu ses nedir?
yoksa onlar mı?
Nereye gidiyorsunuz? Beni de bekleyin, ben de geleyim. Bence oraya gitmeyin.
Bizi takip et.
Çok karanlıkmış. Ben gelmesem daha iyi olur.
Reksi, geliyor musun? Ben mağaraya giriyorum.
Bekle Lofi, geliyorum. Bobby haklıymış. Gerçekten çok karanlık.
Haydi hızlı ilerleyelim Reksi. Haydi.
Dikkatli olalım Lofi.
Yoksa sen de Bobby gibi korkuyor musun?
Aa, parlayan sevimli yaratıklar. Sanırım fısıltı sesleri sizden geliyordu. Hadi bize ne olduğunu anlatın.
Böylece size yardım edebiliriz.
Bizim ışık kaynağımız bu kristal. Ne sönüyor?
Gökpınarı suyu ile kristalinizi eski haline getirebiliriz.
Plan ne Reksi?
Gidip Gökpınarı suyunu bulacağız ve bu sevimli yaratıkların hayatlarını kurtaracağız. Sanırım o da bizimle gelmek istiyor Lofi.
Işığımla size yol gösterebilirim.
Reksi, görüyor musun? Yaratık parlıyor.
Tada!
Hey Bobi, burada ne yapıyorsun?
Nereye gidiyorsunuz? Bence gitmeyin.
Bu sevimli yaratıkları kurtarmalıyız.
Sen de gelsene Bobby. İşte geldik. Su çok güzel gözüküyor Reksi.
Buraya gelme amacımızı unutma Lofi.
Su çok güzel Reksi. Sen de gelsene.
Hadi bir an önce dönelim.
Sence kristalin ışığını tekrar yakabilecek miyiz?
Bana güven Lofi.
Bence gitmeyin.
Of Bobby.
Bobby.
Çok heyecanlıyım, çok. Ay çok güzel oldu. Dokunabilir miyim?
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Başaracağımızı biliyordum.
Artık eve dönebiliriz Lofi.
Yaratıklara yardım edebildiğimize çok sevindim.
Eve.
Evet, başardık. Ben olmasam başaramazdınız.
Of Bobby.
Of Bobby.
Sevimli kahramanlarımızın bir sonraki macerasında görüşmek üzere.